Ahilikle ilgili çalışmalarıyla tanınan Ahi Baba Mustafa Karagüllü, vefatının 3. yıl dönümünde Kümbetaltı Mezarlığı'ndaki kabri başında dualarla anıldı. Anma programına AK Parti Milletvekili Mustafa Kendirli, CHP Milletvekili Metin İlhan, Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu, AK Parti İl Başkanı Seher Ünsal, CHP İl Başkanı Baran Genç, İyi Parti İl Başkanı Müfit Göçen, Kırşehir Esnaf ve Sanatkârlar Odaları Birliği Başkanı Bahamettin Öztürk, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mustafa Yılmaz, Belediye Başkan Yardımcıları, Esnaf Odası Başkanları ve sevenleri katıldı. Kur'an-ı Kerim tilaveti ve yapılan duaların ardından Mustafa Karagüllü'nün mezarına karanfiller bırakıldı.
Gerçekten ahiliğin ekolüydü. Şimdi ahiliğin poşusunda bizler oturuyoruz ama Ahi Baba'nın bildiğinin şu kadarını biz bilmeyiz. Onun için Ahi Baba'yı saygıyla, sevgiyle anıyorum. Toprağı bol olsun. Teşekkür ederim geldiğiniz için de.
Kendisini ahilik buraya geldiyse, Türkiye'ye değil dünyaya tanıtıldıysa Mustafa Karagüllü sayesinde olmuştur. Hem hayatının büyük bir kısmını malıyla, mülküyle, yaşamıyla, mücadelesiyle ahiliğe adamış. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Toprağı bol olsun diyoruz. Biz de ondan aldığımız mirası gelecek kuşaklara aktaracağız diyoruz. Allah rahmet eylesin.
Mustafa Karagüllü yaklaşık 3 yıl önce, 4 yıl önce tanımıştım. En son zaten doktoru bendim. Kendisini tanıma fırsatı buldum. Geldiğinde sıkıntıları vardı, halsizdi, yorgundu. Fakat mücadelesini hiç bırakmadı. Ahiliği sürekli bizlere anlattı, bizle hemşire hanımlara anlattı. Bütün bilgisini bizle paylaştı. Gerçekten yaklaşık 66 yıl boyunca ahiliğin tüm Türkiye'de ve Kırşehir'de tanıtılması için elinden gelen her şeyi yapmış bir insandan bahsediyoruz. Ahiliğin tüm Türkiye'ye mal olmasından, 21 ilde kutlanmasında çok büyük emeği geçmiş bir insandan bahsediyoruz. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Ben geldiğiniz için tekrardan hepinize teşekkür ediyorum.
Öncelikle katılan bütün katılımcılara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu güzel organizasyon içinde Esnaf Odaları Birlik Başkanımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Ahi Baba çocukluğumuzdan beri Mustafa amcamız. Bizler şahidiz, Allah da şahit ki ahiliğin ve Ahi Evranı Veli'nin ve Kırşehir'in tanıtımı için bir ömür gerçekten de bütün ömrünü bu davaya adamış bir büyüğümüzdü.
Ve şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Rahmetli Ahi Baba gerçekten siyaset üstü bir kimlikti. Ahiliğimiz de öyledir. Bizim en kıymetli değerimizdir. Ahilik de siyaset üstü bir kavramdır. Gerçekten de ahiretten bile yine bu birlik beraberlik mesajını bugün burada bu güzel manzarayla yine Ahi Baba'nın sayesinde bütün siyasi gruplar, bütün siyasi partilerin temsilcileri bugün buradalar. Biz ondan aldığımız bu meşaleyi inşallah bütün dünyaya ahiliği tanıtarak devam ettireceğiz. En kısa sürede hazırlıklarını yaptığımız inşallah Ahilik Vakfı Kanunumuzu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçireceğiz. Burada da diğer siyasi partilere de yine Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili kardeşimden de aynı desteği inşallah meclise geldiği zaman kanun teklifi, o desteği bekliyoruz. Külliyemizin inşaatını en hızlı şekilde vakıf kanunu tamamlandıktan sonra da tamamlayacağız ve ahiliğin bir dünya değeri olduğunu inşallah bütün dünyaya ispat edeceğiz. Bu vesileyle Ahi Baba'yı ölümünün 3. yıl dönümünde rahmet ve minnetle anıyorum. Mekanı cennet olsun diyor. Teşekkür ediyorum.
Babayla tanışalı uzun yıllar oluyor. Benim için büyük bir şans da Ahi Baba'yı ve İsmet Anne'yi tanımış olmak. Burada İsmet Anne'yi de anmak istiyorum. Ahiliğe çok çok büyük katkıları olduğunu bizzat yaşadık, gördük, tespit ettik. Birlikte uzun uzun röportajlar çektik rahmetli Ahi Baba'yla ve İsmet Anne'yle. İnşallah bundan sonra biz de bu bayrağı esnaf odalarımızla, siyasilerimizle, belediyemizle hep birlikte daha ileriye taşıyacağız. Biliyorsunuz bu yıl Ahi Evran yılı ilan edildi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından. Bu yıl ayrıca bir önem taşımakta Kırşehir için. İnşallah kazanan Kırşehir'imiz olacak. Ahi Baba'nın yaktığı meşaleyi hep beraber daha ileriye taşıyacağız. Tekrar ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun Ahi Baba'nın, rahmetle, sevgiyle, minnetle anıyoruz.
Ahi Baba Mustafa Karagüllü hayatını ahiliğe ismini aldığı gibi Kırşehir'e adamış. Çok örnek bir insandı. Hepimizin bundan örnek alacağı çok konu var. Biz kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yattığı yer nur olur inşallah. Aynı zamanda esnaf odalarımıza teşekkür ediyoruz. Kendinden önce o koltuktan kalkan bir insana bu öyle sahip çıkmaları, saygı göstermeleri fevkalade bir şey. Kendilerine bu tüm topluma örnek olmasını istiyorum. Allah yattığı yeri nur eylesin. İnşallah el birliğiyle biz Kırşehir'in geleceğini de ahilikte olduğunu bildiğimiz için bu işin temelini atan Mustafa amcanın önünde de biraz önce konuşanların da söylediği gibi Söz verip ahilik üzerinde iyi bir çalışmalar yaparak Kırşehir'in daha da iyi bir yere ulaşmasını sağlayacağız inşallah.
Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bütün sevdiğimiz insanların hepsini bir arada görmek gerçekten çok hoşumuza gitti. Sağ olun, sağ olun. Hepiniz ayağına sağlık.
Program Ahi Evran-ı Veli Camii ve Hoca Ahmet Yesevi Camii'nde mevlid okutularak Kırşehir Esnaf ve Sanatkârlar Odaları Birliği tarafından ikramlıklar dağıtılmasıyla devam etti.